Rüyada biat etmek görmek ne anlama gelir? Rüyada gördüklerinizi sizin için yorumluyoruz. Biat etmek görmek bir anlam taşır mı? İyiye mi işarettir? Hayatımı etkiler mi? Rüyada biat etmek görmek. Rüyada biat etmek Peygamber Efendimiz'e s. a. 5, onun soyundan gelen birine, Reşid Halifelere, peygamber vekili mesabesindeki alim ve evliyaya biat etmek hakka uymaya, doğru yolu seçmeye, dini korumaya, makam ve mansıp düşkünü, fasık ve günahkar birine. Devamını ruyatabirlerikitabi.com'da okumak için aşağıdaki bağlantıya linki tıklayın.